Yo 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 yo, hepinize selamlar, ben Egecan, kanalıma hoş geldiniz ve bugün sizlerle tekrardan drama, kaybedilen milyonlarca para ve bir başka video ile tekrardan sizlerleyim. Bugün sizlerle konuşacağımız en büyük konulardan bir tanesi ise dünyaca ciddi anlamda global sayıda ünlü olan sitelerden bir tanesinin yaptığı yüz bin dolarlık hatadan bahsedeceğiz. Şimdi benim de daha önce önerdiğim, kullandığım ve şahsen oldukça güvenilir olduğunu düşündüğüm bir siteydi. Çok büyük bir hata yaptılar. Bu hatadan bahsedeceğim. Fakat en önemli noktalardan bir tanesi şu. Videonun sonunda göreceksiniz ki bu tarz güvenilir globalde çok ünlü olan siteler hata yapsa dahilinde çoğu durumda hatalarını fark edip suçlarını düzeltmeye çalışıyorlar. Ama önemli olan şeylerden bir tanesi de bu hataları en başta yapmamak. Şimdi bugün birazcık daha outdated bir olaydan sizlerleyiz. Normalde bu yirmi altı Aralık'ta olmuştu. Fakat ben şehir değiştirdiğim için bu videoyu bugün çekmek zorunda kalıyorum. Shadowpay'i hepimiz biliyoruz ve, e, Shadowpay'i aynı C S Float gibi, Buff Market gibi hem s-, kolay satış hem de kolay para çekiş konusunda daha önceden yorumlarda önerdim. Kanalda videosunu çektim mi çekmedim mi hatırlamıyorum. Ama ciddi anlamda fazlasıyla önerdiğim bir, e, yerdi kendileri. Ve bunlarla da birlikte olmak üzere böyle bir haberi görünce ben baya baya şaşırmıştım durumun üstünde. Fakat yavaş bir şekilde gitmek gerekirse Shadowpay'in, e, yeni güncelleme getiriyorlar siteye ve yeni güncelleme getirdikten sonra da yüz bin dolarlık üstünde, hatta yüz bin dolardan daha fazla bir item kaybı oluyor. Ve ana sistem şu, localization dediğimiz bir sistem getiriyorlar. Yani bizim Steam'de eskiden, örnek veriyorum, Türk lirasıysa Arjantin'de Arjantin pesosuysa, e, Sırbistan'da Sırp dinarıysa her Steam her ne kadar aynı sistemle çalışmasına rağmen lokalize bir sistemi vardı. Shadowpay'de buna benzer bir güncelleme yaparken böyle bir problemle karşılaşıyormuş. Ve bununla da birlikte bir tane kullanıcı, sadece ve sadece bir tane kullanıcı yüz on bin dolarlık bir item kaybediyor. Tek bir item değil, bin, e, bir sürü item kaybediyor diyebiliriz. Şimdi buradaki S S'lere girelim. Ondan sonra durum güncellemesine bakalım ve Shadowpay'in buna verdiği tepkiye bakalım diye diyebiliriz. Şimdi burada görmüş olduğunuz üzere, e, bir sürü arkadaşın elindeki skinleri ki şurada her ne kadar benim kameramdan çok rahat göremezsiniz bile ve çok yüksek bir çözünürlükte olmasa bile bir sürü butterfly knife'ları görebiliyorsunuz. Burada karambitleri görebiliyorsunuz. Burada Huntsman, e, Nomad Knife görebiliyorsunuz. Başka bakalım M dokuz bayonetleri görebiliyoruz.
Skeleton Knife görebiliyorum ben burada. Gene bir sürü Urban Mask, Blue Steel tarzındaki farklı farklı skinleri görebiliyorum. Yeni e, operasyondaki A W P'den görebiliyorum. A K kırk yedi Fire Serpent görebiliyorum tarzında bir sürü şey görebiliyorum. Ve mesela olay şu, kısacası olayı da anlatayım. Ben bir kullanıcıyım. Ben Shadowpay'de itemlerimi satılığa koymuşum. İşte bu itemlerin tanesi diyelim ki bin dolarla beş bin dolar arasında değişiyor. Ve lokalize sistemi gelmiş fakat benim e, skinlerim satışta. Ve C S Float'ta sat, e, sattığım gibi aynı şekilde bana mail geliyor. Aa, iteminiz alındı, iteminiz satıldı tarzında. Ve birileri itemlerimi topluyor. Ben de ne yapıyorum? Özel olarak bakmıyorum çünkü item satıldı. on bin dolara koyduğumu biliyorum itemin tanesini, örnek veriyorum. E direkt geliyorum Steam'den tak diye onaylıyorum ve item gidiyor buna. Ve bundan sonra da bir bakıyorum bana yüz on bin dolar gelmesi gerekirken örnek veriyorum yüz on dolar bakiye gelmiş. Diyorum ki hayırdır birader, <laughs> Shadowpay bizi mi öpüyorsun ya diyorum. Hani ve bu tüm envanterini kaybettikten sonra arkadaşımız Shadowpay üstünden e, tüm itemlerini başka bir kullanıcıya aktarıyor ve burada aslında hiçbir şekilde dolandırılma yöntemi yok. Bu tamamen sitenin açıklığı tarafından olduğunu görebiliyorsunuz. Ve burada e, kendisinin yüz dokuz bin doları tam tamına bir saat içerisinde kaybettiğinden bahsediyor. Ondan sonraki S S'e geldiğimiz zaman da burada direkt bir e, mail geliyor kendisine ve direkt shadowpay Urgent Technical Problems tarzına bir tane mail atıyor kendisi ve burada diyor ki bir teknik sebepten ötürü aldığınız bazı itemler, bunu bu arada alıcı taraf, e, satıcı taraf değil alıcı tarafa geliyor. Bazı teknik sebeplerden ötürü aldığınız itemler yanlış bir şekilde fiyatlandırılmıştır ve karşı tarafa çok büyük kayıplar yolda açmıştır. Lütfen insan gibi düzgün bir şekilde bu itemleri geri iade edin ve e, takas banı bittikten sonra geri iade edin. Ondan sonra bizlere hızlı bir şekilde bu problemi çözmemiz için geri yazın tarzında bir mesaj atıyor ve lütfen e, birlikte bunları yardımcı olalım. Onun dışında deniliyor ki siz bu itemleri e, kullanıcıya geri verirsiniz, biz de sizlere bir kıyak geçeceğiz tarzında maili devam ediyor shadowpay. Ve bununla da birlikte aslında buradaki ilk partımız bitiyor. Yani site lokalizasyonda e, yüksek ihtimalle bir döviz çeviri kurunda bir hata yapıyor anladığım kadarıyla ve bununla da birlikte tek bir kullanıcının tüm envanteri tak diye suya dönüşüyor. Ve devamında da e, böyle bir ufak bir support mesajımız var.
Ve buradaki de en önemli noktamız şu. Taxikon denilen bir arkadaşımız bu yüz dokuz bin doları kaybediyor ya. Shadowpay yazıyor ve Shadowpay diyor ki ne olursa olsun biz bu parayı kompanse edeceğiz. Yani direkt şirket arkasında duruyor. Tabii ki de şirketin arkasında kalması güzel fakat özellikle de e, milyonlarca dolar döndürebilen bir yer için böyle basit yazılım hataların olması, özellikle lokalizasyon konusunda yazılım hataların olması çok çok büyük bir problem. E nerede olmaz? SkinsMonkey'de olmaz arkadaşlar. SkinsMonkey bilmiş olduğunuz üzere global trading dünyasındaki en güvenilir takas sitelerinden bir tanesi. Evet, belki Shadowpay gibi, C S Float gibi, Buff Market gibi bir marketplace değil, daha çok bir takas sitesi. Fakat kafanızı yormadan, peer to peer işleriyle uğraşmadan direkt botlarla takasınızı yapabileceğiniz için birazcık daha sakin olabileceğiniz bir yer. LEGOCAN kodunu kullanıyorsunuz. İlk takasla beş dolarlık bonusunu elde edebiliyorsunuz. Bununla da birlikte Christmas'ın son on saatindeyiz. Ee, ve bu yüzden de eğer olur da siteye hala da girmediyseniz Claim Free Gift denilip ücretsiz skin, ücretsiz bakiye veya deposit bonusuna ulaşabiliyorsunuz. Onun dışında en son olarak da Santa's Raffle kısmına geldiğiniz zaman da her gün alabileceğiniz hediyeler vardı. Fakat bugün son günü almadıysanız alın. Burada hediyenizi günlük bir şekilde açıyorsunuz ve sizlere bilet, ücretsiz skin, deposit bonuslarınızda tekrardan şeyler verebiliyor. Biletlerinizle de birlikte on saat sonrası olacak çekilişe otomatik olarak katılmış olabiliyorsunuz. SkinsMonkey hala da kullanmadıysanız rahat kafanızı açmadan kolay kolay takas yapmak istiyorsanız ve skinlerinizi değiştirmek istiyor, hatta ve hatta skinlerinizi değiştirmeden skin almak istiyorsanız kullanmanızı özel olarak önerebiliyorum. Onun dışında video sponsorlukları için teşekkür ederim. Devam edelim. Şimdi bu ciddi anlamda bence Shadowpay konusunda çok saygı duyduğum bir şey. En azından kompanse etmek konusunda bence yaptıkları şey çok doğru bir şey. Çünkü ne olursa olsun burada kullanıcının da bir hatası yok. Satıcının da hatası yok. Alıcının da bir hatası yok. Alıcı deal görmüş, almış. Satıcı itemini satmak istiyormuş. Lokalizasyon problemi yüzünden bitmiş. Ne olursa olsun burada Shadowpay'in üstüne çıkması gerekiyor. Zaten buradaki olayların üstüne üstlük ge- gelir gelmez Shadowpay burada bir tweet atıyor ve diyor ki son zamanlarda skinleri satışa sunarken yerleştirilmiş bir sistem sorunu oluştu. Ee, bu hata yalnızca doğrudan panelimiz üzerinden çalışan iki tüccarı etkiledi. Diğer tüm kullanıcılar etkilenmedi. Yüksek ihtimalle çok spesifik bir ülke hakkında yapılan bir güncellemeydi. O yüzden de çok fazla kişiyi etkilememiş. Bu en azından ciddi anlamda güzel bir şey. Çünkü maddi manevi açıdan çok çok önemli bir şey. E, çünkü inanın ki yüz, yüz, beş yüz, bin kişi de olsaydı bu sadece yüz bin dolarla kalmadan inanılmaz bir miktarlara çıkabilirdi. Ve bununla da birlikte çok büyük problemlere yol açabilirdi. Onun dışında e, buradaki de yaptığı çok tatlı bir şey var. Bu sorun sonucunda ürün alan kullanıcılarımızdan lütfen bunları orijinal sahiplerine iade etmelerini rica ediyoruz. İlgili tüm masrafları karşılayacağız ve bir takdir göstergesi olarak iade edilen her ürün için yüzde yirmilik bir ödül vereceğiz. Anlayışınız ve işbirliğiniz için teşekkür ederiz diyor. Şimdi buradaki olay şu.
Ben yüz dokuz bin dolarlık itemi geldim yüz dokuz dolara aldım diyelim ki. Bana diyor ki dayı sen bu yüz dokuz bin dolarlık itemi har normal satıcıya at. Hak geçmesin, ben de sana cebimden yüz dokuz bin doların yüzde yirmisini vereyim diyor. Bu da takribi olarak yirmi yirmi beş bin dolar civarında arasında bir para yapıyor. Şimdi e, işin sonucunda doğal olarak Türkiye'deyiz. Birazcık daha Müslüman ağırlıklı bir ülkeyiz. Bu mantıkla konuşacağım bu yüzden. Hak yiyip yüz dokuz bin dolar almak mı yoksa helali hoştan yirmi yirmi beş bin dolar almak mı diye bana soracak olursanız ben şahsen helali hoştan yirmi yirmi beş bin doları tercih ederim. Hak yemeye kalksaydık Skins Monkey reklamı yerine one x bet'ler, Hellcase'ler, e, Dot Drop'lar, yok bilmem nelerin reklamlarını yapardık diye düşünüyorum. Ama işin sonucunda düşündüğüm zaman da olay şu. En azından Shadowpay skin'i alan kişiye de bir kıyak geçiyor. Skin'i satan kişiye de bir kıyak geçiyor. Buradaki en az etkilenen kişi bence skin'i asıl olarak satan kişi. Çünkü ne olursa olsun ya skin'i alacak ya da o para kompanse edilecek kendisine. Fakat alan kişilerin ise birazcık bir vicdani sorumluluğu var. Ben olay tabii ki de birazcık daha geçmişte olduğu için baktım ve daha tam tamına takas banları açıldı mı açılmadı mı ee, baktığım zaman yeni açılmış olması gerekiyor takas banlarının. Ben sadece bir tane tweet gördüm bu konu hakkında. Sadece alanlardan bir kişi iade etmiş ama diğer ikinci kişi hakkında hiçbir bilgi görmedim. Çaldı mı çalmadı mı bilmiyorum. Ama olur da başınıza gelir. Bu C S Float'ta da olabilir. Bu Shadowpay gibi gene büyük bir sitede olabilir. Yani markanın hiçbir önemi yok. Sizin başınıza gelirse veya benim başıma gelse yapacağım şeyi söyleyeyim. Kimse bana bir şey demedi mi ürünü iade etmem. Baktım beleş ürün geldi, ben, beni kimse uyarmadı, mail gelmedi, bir şey gelmedi. Ben ürünü iade etmem. Ama bakarım mail gelir, site yazar, karşı kullanıcı yazar. Ben ürünü iade etmeye ben şahsen okey. Ama tabii ki de herkesin okey olmayacağını biliyorum. Hatta ve hatta Sparkles'ın kanalında bunun için bir video yapmışlardı. Yanlışlıkla kullanıcılara çekiliş kazandı diye bıçak atıyorlardı. Ve ondan sonra bıçağı geri istiyorlardı. Ortalama olarak yüzde elli ile yetmiş beş arasındaki bir oranda herkes hakkı olmayan bıçağı geri Sparkles'a atmıştı. O, o, o videoyu da izlemediyseniz bakabilirsiniz. Güzel bir içerik yapmıştı Sparkles. Ve elbet arada her zaman daha fazla para gözlü aç köpek olacak insanlar olacaktır. Fakat olur da bir gün başınıza denk gelirse en azından sitelerin, özellikle ünlü sitelerin arkasında durabileceğinden emin olabilirsiniz. Ve bu yüzden de özellikle yüksek miktarlara paralarla uğraşırken emin olmadığınız sitelerde girmektense her zaman ve her zaman Arkasında YouTuber olabilen, influencer olabilen veyahut sosyal medya prez- presence'ı çok yüksek insanların durabildiği sitelerle birlikte almanız gerekiyor. Çünkü örnek veriyorum, en büyük örneklerden bir tanesi şu. Siz SkinsMonkey ile bir sorun yaşadığınız zaman, hani ben her ne kadar sevmesem dahi, destekten önce bana yazmanız çok hoşuma gitmese dahilinde en azından bir fikir verebiliyorum. Mesela bu en büyük problem ne görüyorum diye soracak olursanız şu. SkinsMonkey Güney Kıbrıs'a bağlı bir site. Ve Güney Kıbrıs'a bağlı bir site olduğu için her Türkiye banka kartı SkinsMonkey'de geçmiyor. Ve diyorlar ki abi mesela depozit açacağız, nasıl açacağız? Diyorum ki tek çözüm kripto. Mesela Yapı Kredi, ben Yapı Kredi kullanıyorum. Yapı Kredi geçmiyor SkinsMonkey'de, biliyorum. O yüzden kripto kullanıyorum. Mesela onun dışında da ikinci aldığım en büyük soru da takas banlı item aldım. Takas banlı aldığım item nerede? Backpack denilen bir yer var SkinsMonkey'de. Oradan görünebiliyor. En azından siz alışveriş yaptıktan sonra bana ulaşabilmeniz çok güzel bir şey. Bu marka için de çok güzel bir şey. Markanın para verdiğinin de e, neden influencerlara para verdiğinin de zaten en büyük göstergesi bu. Bu yüzden ufak olarak son olarak da şunu söyleyeyim. Sadece ve sadece bilindik sitelerden alışverişinizi yapın. Siteden emin değilseniz alışverişinizi yapmayın. yüzde bir, yüzde iki kâra geçeceğim diye Siksok Rus sitelerinden, Çin sitelerinden, ömründe durmadığınız yerlerden dokunmayın arkadaşlar. Gerekirse yüzde iki üç fazla ödeyin. Bildiğiniz sitelerden alın. Bu sadece benim sponsorum için geçerli değil. Genelleme olarak yapıyorum. Götünüzü iyi koruyun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük benden bu kadar da. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.